Merhaba arkadaşlar. Bugün e, yeni aldığım bir makine var. Onu deneyeceğim. Öncelikle kuruluk ıslaklık diye bir özelliği var. Saksının altından aldığım suya bakıyorum arkadaşlar. Burada değerleri kırmızı görüyorum. Bu saksının altına akan su arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değer kırmızıda. Bu ikinci suyum arkadaşlar. Bunda ben biraz işlem yapmıştım. Şöyle maviye geçti. Bu solucanlarımın altından aldığım su arkadaşlar. Solucan gübresinin içindeki su bu şekilde. O da yaklaşık olarak mavide. sekiz buçuk gibi. Bu yağmur suyu arkadaşlar. Birinci yağmurdan almıştım. Ee, biraz giderler kirliydi. O yaklaşık altı gibi, altı yedi gibi yeşilde. Bu da son yağmurdan aldığım su arkadaşlar. Bunu çok temiz şekilde aldığım için hiçbir şey karışmadı ama bu su kötü görünüyor. Kırmızıda. Evet, hızlıca tekrar bakalım arkadaşlar. Bu saksının altındaki su. Gördüğünüz gibi hiçbir tepki vermiyor. Kırmızıda. Bu benim biraz işlem yaptığım su. Yeşilde. Bu solucanların altından aldığım su. Yani solucan suyu arkadaşlar. Biraz oynatıyor. Bu önceki yağmurdan aldığım. Biraz e, kirli. Çünkü bunda giderlerde pislik vardı. Bu da tamamen tertemiz aldığım su arkadaşlar. Hiçbir e, kirliliğin olmadığı direkt yağmur suyu. Böylece bir suyun mouse denilen özelliğine bakmış olduk. Dry'lık, kuruluk, yani ıslaklık, kuruluk özelliği. Hani burada şunu görüyoruz. Yani su su olabilir ama her su ıslak ya da her su kuru değil. Muhtemelen bu iletkenlikle alakalı bir durum. Şimdilik sadece analizlerimi size gösterdim. Gelecekte neler olacak onları beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. P H değerini göstermedi makine, sebebini bilmiyorum. Light olarak aslında bölgedeki ışığı gösteriyor. Şöyle, neyse onu daha sonraki videoda anlatırım. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.